Hem meyve iriliği, hem çiçek yapısını, hem ağacın kalınlığı için kullandık. Ve şu an şekilde gördüğümüz gibi meyveler büyütmeye başlamış. Kirpikler gayet güzel. Ağacın e, rengi ve şekli de kalınlığı da başlamış.
Çözülmesi soğukta daha alımı daha kolay. Ziraatçımız da tercih etti. Yani biz de çok çok memnun olduk.
Çiçek yapısı düzelmiş. E, renkte, meyvede parlama kalitesini ortaya koymuş o, öyle diyelim.
Kalite var. Meyvede ayrıyeten çok güzel kalitesi var. Renginde, çiçeğinde verime çok faydası var yani.
Organik maddesi bol olduğu için bitkide yarışı daha fazladır. Diğer gübrelere göre alımı daha hızlı. Çözümünde herhangi bir sıkıntı olmadığı için geçen yıl da e, Ünal Bey kullandı. Bu sene de aynı şekilde. Memnun olmasa zaten SOHO kullanmaz. Şekilde kendini ispatlamış yani gübre.